Her şeyi para değil. Bizim yirmi beş otuz tane dairesi olan bir abim var benim. Ben böyle doğayı severim böyle. Fırsat buldum mu giderim orada, kendim orada bir köz yaparım, orada bir kahve içerim. Kaç para bunun maliyeti? Yani bir fincan kahve kendim alıyorum, kendim koyuyorum. Ne kadar tutar bunun maliyeti? beş lira on lira. Arabamda da her zaman böyle kamp sandalyem, masam hazırdır. Onu zamanında almışım. Bizim orada efendime söyleyeyim böyle güzel göller var, ormanlar var. Bizim oralar müsait. Giderim hemen arabayla beş dakikada gidiliyor. Gölün kenarına koyarım, ateşimi yakarım, kahvemi içerim. Kahveden önce tabii başka şeyler yiyorum, onları söylemeyeyim şimdi ağzınız sulanmasın. Bir gün bir abim beni aradı. O abim beni aradı. yirmi beş otuz dairesi olan abim. Hocam neredesin? Buradayım. Acil görüşmem lazım. Hay hay abi gel dedim, bak çok güzel bir yerdeyim. Gel sana da bir kahve yapayım içelim dedim. Oturduk. Ya yirmi beş daire bugün nasıl bir servet değil mi? <laughs> Yani çoğumuzun bir dairesi olsa ooo seksen takla atacağız yani. Değil, değil mi? Adam bir daire almak için neler çekiyor. Geldi. Kahvesini yaptım, suyunu içtik, çerezini merezini yedik. Şöyle gerildi geriye. Bir daha etrafa baktı. Bana baktı. Ya dedi hocam bu hayatı siz yaşıyorsunuz dedi. <laughs> Bak arkadaşlar, bir insan Allah'ı unutursa Allah ona kendi menfaatini unutturur. Bir daha söyleyeyim mi? Bunu var ya her yere yazmak lazım ha. Bir insan Allah'ı unutursa Allah ona kendi menfaatini unutturur. Düşünün. Şu anda bana dünyayı verseniz bir kadeh içki içmem. Niye? La benim zararım mı bu? Aklım gidecek bir kere. Aklım gidince sapıtacağım. Bana şu anda bu binanın tapusunu verin, bir dal sigara içmem. Bir dal sigara içmem. Niye? E çünkü tertemiz ciğerlerimi niye kirleteyim? O benim ne işime yarıyor ya? Zarar. Zarar. Allah'ı unuttun mu başlıyorsun kendini unutmaya. Bazı insanlar, Allah cümlemizi muhafaza eylesin, nasıl bir Allah'ı unutma merhalesine geliyorsa silahı şakağına dayayıp ya da boynunu trenlerin rayına koyup trenin üstünden geçmesine müsaade edecek kadar menfaatini unutuyor. İntihar diyorsunuz. İntihar. Bu neden kaynaklanıyor kardeşler? Bir insan ufacık bir toplu iğneyi bile eline batırmaya kıyamazken nasıl olur başını trenin önüne koyabilir? Nasıl olabilir silahın tetiğine buradayken basabilir? Bunlar hep Allah'ı unutmanın neticesi benim güzel kardeşlerim. Hep Allah'ı unutmanın. Bak en sigaradan aldım intihara kadar misal, en aşağıdan en yukarı misal veriyorum. Ama eviniz olmayabilir. Arabanız da olmayabilir.
Allah'a secde ediyorsanız, Allah'ın kitabıyla barışık yaşıyorsanız, haramlardan kaçıyorsanız, evinize, ailenize, çoluğunuza, çocuğunuza sorumluluğunuzu yerine getiriyorsanız, vallahi sizden zengin, sizden daha huzurlu insan yok. Ha bununla beraber hepimiz için istiyorum. Kendime de size de Allah hepimize güzel evler de nasip eylesin. Güzel arabalar da nasip etsin. Güzel imkanlar da nasip etsin. Onları da ama yolunda kullanmak nasip etsin. Yolunda. Eğer o verdiği imkanlarla kendinden uzaklaşacaksak Rabbim hiçbirini nasip etmez. Tamam abi.